Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Sierra yedi bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Sierra yedi'ye kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. En son Sierra yedi bölümünde ee, bir otelde bomba paniği vardı. Biz de düşmanların içinden geçtikten sonra, bu arada Tangiers Oteli'ydi, adını unutmuşum. Neyse. Tangiers Oteli'ni bastıktan sonra ve düşmanları alt ettikten sonra bayağı böyle kocaman zırhlı hayvan gibi bir düşman vardı. Zaten bombayı kuran kişi falan da oydu. Kendisi son anda bombayı patlatmadan etkisiz hale getirdikten sonra bir de üstüne e, bombayı imha edebilmek için zamana karşı yarışmıştık. Ondan da sağ çıkmayı başarmıştık. Şimdi de elçilik binasından, yani Vidok Güney Afrika'daki elçilik binasından kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Daha fazla Sierra yedi videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Kısa bir süre önce Amerika Büyükelçiliği yetkililerini Er Büyükelçiliğini rehin tutan militanların video kasetini aldık. Zamanımız tükeniyor ve taleplerini yerine getiremeyiz. Tüm rehineleri kurtarmak ve militanları temizlemek için gönderileceksin. Hadi bakalım, let's go o zaman. Bu arada yelek falan da aldım kendime. Böylece artık daha fazla şarjörüm olacak. Daha çok korkutacağım ve daha fazla korumam olacak. Sen ölü bir adamsın Badger. Junior lütfen adamım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Korkuyorum adamım. Amerikan yasaları cezaevlerinde başına ciddi bir şeyin gelmesi izin vermez. Seni öttürdüler Badger. Onlara konuştun sen. Adamların da senin yüzünden öldüler. Yapabileceğin başka bir şey yok kardeşim. Günün yaklaşıyor. Aha da aynı gün. Eko lütfen patron, yardıma ihtiyacım var. Üzgünüm Badger. Sen kararını verdin. Sana yardım etmeye çalışıyorum patron. Militanlara silah getirebileceğimi düşündüm. Junior ile baş edememenin tek bir nedeni var. O kontrol olmayan vahşi bir hayvan. Ne yazık ki size karşı Badger. Yakında anlayacaksın. Her şeyi yaparım patron. Emret yeter ki emret. Bokunayım abi diyor artık yani. Tamam Badger. Bana sadakatini kanıtlamak istiyorsan bir şey yapmalısın. Her şeyi emret patron. Evet, iki gün geçti aradan. Büyükelçilik yarın. Badger ve kalan ekip oraya saldıracak. Sert ve amansız olacak. Masumları önlemek için Badger'a emir vermeniz güvenimizi kazanmanıza yardımcı olmaz. Ki doğru. Peki neden onu elçiliğe saldırmasını emrediyoruz? Badger'e verilen emirler hiçbir sivile zarar vermeyecek. Ama ekibinize ateş açacaklar. Birimizin Badger ve adamları etkisiz hale getireceğine güveniyorum. Mantıklı. Güveni kazanmaya çalışmak için kendi canından, canınızdan vazgeçiyor musunuz? Yani kendi adamların canından mı vazgeçiyorsun? Galibiyeti şimdiden görüyorum. Junior'a karşı yardımına ihtiyacım var. Evet, şimdi. O hükümet binası günü geldi. Seven elçiliği temizle. Bu Badger'ın son umudu. Düşmanla çatışmaya girmek için hazırlıklı olun. Mermilerinize dikkat edin. Etrafta siviller olacak. Anlaşıldı. Hadi bakalım başlayalım. Yani Eko diyor ki burada hani zaten benim adamlarım kaybedecek. Hani o yüzden ben size yardım ediyorum. Ne olacağını zaten farkındayım diyor. Eyvallah. En azından akıllı bir kötü adam var. Kısmen kötü adam. Bu arada tabancayla başlıyoruz değil mi önce?
Burada önce tabancayla başlıyorduk, başlıyorduk diye hatırlıyorum. <clears throat> Yok lan. Yani umarım öyle değildir. Ah be. Ah be. Tabanca almam gerekecek. İleride. Çünkü tabancalı görevler de var. Mermikle. Ih. Allah'tan korkuyorlar. Tamam. İyi, çok canım gitmiyor. Allah'tan yelek falan aldım kendime. Ama belki zorluktan da kaynaklı olabilir. Neyse göreceğiz. Güzel, kurtardık şeyi, rehineyi. Tık. Tabanca kullanmak da keyifli bu arada gayet aslında. Evet, silaha geçtik. Let's go. Hemen de mermi yedim ha. Neyse. Gelin lan buraya. Siz kimsiniz elçilik binasını basıyorsunuz? Hayırdır? Bir de hani sivillere saldırılmayacaktı? Hı? Direkt bir tane rehineyi öldürecektiniz, ben kurtardım son anda. Ha? Ha? Hayırdır? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Sen de öl. Bir de şöyle biraz da zoom'lu oynayalım ya. Değişiklik olsun. Tam bir Call of Duty performansı. Sık. Tamam, olmuyor pek güzel ama en azından deneyeceğim. Biraz da zoom'lu oynayalım şöyle ya. Tık. Tamam. Başka var mı? Tabii ki de var. Sen de öl. Oo, daha da fazla düşman. Tamam. Güzel. Tamam. Daha ne kadar düşman var? Daha var gibi duruyor ama neyse. Sen de gel. Daha sivil çıkacak mı karşımıza acaba? Onu merak ediyorum. Umarım rehine kurtarmam gerekmez bu halimde. Tamam, yeter bu kadar zoom bu arada. Sıkıldım. Yani uzaktaki düşmanlara karşı zoom açmam gerekebiliyor ama. Ben yine de riske atıyorum genellikle. Tamam, sen de öl. Bayağı kalabalık bu arada ha. Bayağı kalabalık yani. Yani kolay zorluğa göre az kaldı galiba bu arada. Tamam. Güzel. Sen de öl. Daha Badger'la falan kapışacağız abi. Daha henüz bitmedi yani. Hadi be, kurtaramadım Reyni'yi. Şerefsizlere bak, bir de hani sivile saldırmayacaklardı, ne oldu? İtlere bak ya. üç yüz param boşa gitti, neyse. Allah'tan yelek falan aldım kendime. Oho, geriden başlıyoruz bir de. Oha. Bu kadar çok rehine ne alaka?
Allah Allah, ite bak ya. Ha bir de daha fazla. Daha da var yani. Sen de öl. Şerefsizlere bak ya. Daha rehine çıkacak mı dedim. Alası çıktı az önce. Of, son anda kurtardım lan. Kafaya vuramadım bir an. Bir an kafaya vuramadım. Allah temiz. Rehineler güvenli ve Badger öldü. Anlaşıldı, iş çıkardınız. Badger tam olarak burada ne yapmaya çalışıyordu? Başka seçeneği yoktu. Hem Oko hem de Junior onu reddetti. Eko ona ihanet etti ve onu ve adamlarını buraya ölüme gönderdi. Sen hala Eko ile çalışmaya iyi fikir olur mu düşünüyorsun? Kesinlikle Eko güvenilmez biri. Güvenmek mi? Hayır, ama ondan yararlanacağız. Boşuma gitmedi. Umarım ne yaptığını biliyorsundur. Umarım. Yani kendisi de şüpheleniyor bu durumdan. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Başka istihbarat sağlayan bize kimse yok çünkü. Badger vardı, artık o da yok. Artık yok yani. Vardı, artık yok. Evet, devam ki. Ama aynı görevi tekrardan yapacağız. Orta zorlukta. Çünkü şu an istesek de devam edemeyiz. Onun da sebebi daha fazla yıldız toplamam gerektiği. Bakalım orta zorlukta başımıza neler gelecek. Zaten artık e, Sierra yedi bölümlerini bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Yani bir görev bir görev şeklinde. Zaten görevlerin süresi de uzuyor ya giderek. Video süresi de uzayacağı için sıkıntı yok yani. Orta zorlukta yapıştır. Bakalım bu sefer daha da zor olacak mı? Ya olacaktır da. Neyse hadi bakalım. Let's go. Hem Junior hem de Echo ihanet etti Badger. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok abi. Hak ettiğini buldu. Etmeseydi ihanet. Ne yapalım yani? Bebek gibi ağlayalım mı? Neyse hadi bakalım. Yine tabancayla başlıyoruz. Lanet olsun. Bakalım e, mermi yediğimizde daha çok canımız gidecek mi? Bunu merak ediyorum. Tamam. Ee, korkmaya başladım. Ee, iyi, çok fazla canım gitmiyor. Ama bu yine de canımın gitmediği anlamına gelmiyor. Artık ölür müsün kanka? Ha? Şükür ya, silahımı verin bana. Yok, vermiyor. Kurtardın mı Reyni'yi? Yoksa vurdum mu? Vurmuşum. Puh! Ama yani haksızlık ya. Ama haksızlık ya. Ne yapayım abi yani? Bok gibi bir şeyim var ya. Tabancam var. Mecbur flash aldım bir tane. Hatta bir de el bombası aldım. Ne olur ne olmaz diye. Aynı yerden devam edeceğiz bu arada. Evet, sonunda elimde silahım. Mutluyum. Hop. Tamam. Kurtardık. Kurtardık Allah'tan. Ama o el bombasını atma. O el bombasını atma kardeşim. O el bombasını benden uzak tut. O benim en büyük zayıflığım. Selamünaleyküm. Direkt ateş edemedim, farkındayım ama. Neyse, Allah'tan öldüler.
Hadi bakalım devam. Rehine kurtarmaya. Alayınızın içinden geçmeye. Ve arda arda mermi yemeye devam ediyoruz. Geber lan. Tamam, mermi yemeye devam ediyoruz dedim ama. Hop, yemezler. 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 Oh, ucuz kurtardım. Ucuz kurtardım. Bir süredir karşıma çıkmıyordu bu arada böyle bıçaklı düşmanlar. Yemezler. Daha az önce söyledim yemezler diye. Hayırdır yani. Mermi değiştir. Mermi lazım. Bas direkt. Tamam, güzel. Önce bombayı değil, önce diğer adamı vurdum ya. Ondan sonra bombacıyı öldürdüm. Bana bir mutluluk geldi, bir ferahlama geldi. Anlatamam. Uh, iyi gidiyoruz, iyi. Ama onu bir onu bir şey yapma abi. O Reyne'ye bir vurma abi. O Reyne'ye bir vurma. Zaten bir an alamayacağımı düşündüm. O yüzden direkt flash'a sarıldım. Hop, shotgun'ı da benden uzak tut. Kardeşim bir sakin mi olsanız? Biraz fazla agresifsiniz çünkü. Bu kadar agresifliğe gerek yok. Bu kadar heyecana da gerek yok. Tamam. Sen de öl. Ama çok fazla bombacı var. Olmaz ki böyle. Sevmiyorum abi bomba. Sen de öl. Sen de öl. Sen de git. Tamam. Tık. Baya baya kalabalık bu arada. Zoru falan düşünemiyorum bile. Oynamam büyük ihtimal zorda falan. Yemez yani. Bu hala bomba var ya. Yeter aga, yeter yeter. Ne bombaymış arkadaşım. Salın artık beni. Ana rehine kurtarma time. Çok güzel, tek attık. Yat lan aşağıya. Badger'ı ikinci kez aşağı yatırdık. Nice. Evet sevgili arkadaşlar, kolay olmadı. Açıkçası zorlandım. Ama eğlenceli güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Oh, paraya doyduk bu arada. Bugün paraya hakikaten doyduk. Oh mis. Diyerekten umarım sizin için de güzel bir bölüm olmuştur tekrardan diyerekten de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.